Merhaba arkadaşlar. Biz ikariam oyuncuları için çok yardımlara dokunan bir siteyi tanıtacağım size. Şimdi öncelikle burada script bölümü var. Bunu kurarsanız e, yardım daha çok oluyor ama bunu yüklemeseniz daha iyi. Oyun kuralları gereği oyunumuz ban yiyebilir. Bunun yerine oyuncu aramak istediğinizde burayı kullanarak istediğiniz oyuncunun adını, adasını çok basit bir şekilde bulabilirsiniz. Bulma, yapmanız gereken buraya girince buradan T R sunucusu yani Türkiye, aramak istediğiniz dünya, aktif mi yoksa inaktif mi, tatilde mi hesap arıyorsunuz? Bu şekilde aradığınızda ittifak arar. Bu şekilde aradığınızda kişinin oyuncu adı, ittifakı, ada ismi, yani mesela bir casus raporunda sadece adanın adı yazar, onu buraya yazabilirsiniz. Şehir adı, mesela başka bir oyuncunun şehir adına göre arayabilirsiniz. Bazen koordinat söylenir ama koordinattaki diğer şehirleri görmek istediğinizde toplu şekilde buraya koordinatı belirterek arayabilirsiniz. Ara dediğiniz zaman otomatikman burada hangi yerde olduğu görünür. Altta da neresi, hangi şehir tam olarak net olarak bilgi verilir. Fakat buranın şöyle bir sıkıntısı var. Ortalama on ila on dört gün arasında geriden gelir. Yani on gün önce nereye şehir kurduysa oranın koordinatı burada yazar. Buradan da asker ve general hesaplama yapabilirsiniz. Şurada ne kadar maden harcadığı, pardon, şurada ne kadar maden harcadığı, ne kadar general puanı ettiği, hangi sürelerden ne kadar altın yaktığımız gözükür. Buradan da araştırma seviyelerimizi yazarak daha olumlu sonuçlar, daha keskin sonuçlar elde edebiliriz. Yani mesela denizcilik araştırması bir, askeri bir, ee, buradan da Böyle diyebilirsiniz. Yani burası da e, yönetim şekliniz. Burada maden azaltıcılar. Yani mesela bu odun azaltıcı. Asker basarken de odunumuz az gittiğini hesap ediyor. Sülfür azaltıcı, kristal azaltıcı, üzüm azaltıcı. Örnek veriyorum, bir oyuncu üç yüz tane buharlı şahmerdan bastığında bu yedi bin iki yüz general puan ediyor. Bunun için on bir bin üç yüz altın harcıyoruz. Bakın burada şeylere göre hesap ediyor gene. altı yüz vatandaş harcıyor. Toplamda da seksen bir bin altı yüz odun gidiyor. yüz altmış üç bin iki yüz tane de, de sülfür gidiyor. Buraya kadar anlaşılmıştır. Buradan otomatikman hesaplayabilirsiniz. Burada da tapınak sürelerini, yani mucizeye basma sürelerini hesap edebiliyoruz. Örnek veriyorum, beş seviye. Her şehrinizde, dört şehrinizde beş seviye şey var. Örs var. Bir gün on sekiz saatte bir örs basabiliyorsunuz. Eğer yönetim şekliniz teokrasi ise bir gün dokuz saatte bir örs basabilirsiniz. Aynı mantıkta bunu kaldıralım. Poseidon her altı saatte bir Poseidon basabiliyorsunuz. Teokrasi açık olduğu zaman dört saat kırk sekiz dakikada bir. Rodos on dört saatte on dört saat yirmi dört dakikada bir. Teokrasi kapalı iken on sekiz saatte bir Rodos basılıyor. Buradaki maksat e, yani beş seviye mi? beş seviye ise bir şehirde beş seviye ise yedi günde bir örs basabiliyorsunuz zaten. üç günde bir Rodos, bir günde bir de Poseidon. Buradan bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Anlatmak istediklerim bu kadardı. İyi günler. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim.